Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum. Arkadaşlar çünkü tabletim bir şey olmuştu. Ben şimdi video atacağım. E, neydi? Heh, Minecraft P oynayacağız. O, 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 o. Survival oynayacağız. So, ay arkadaşlar yanlış söyledim. Ay bugün asansör yapacağız. Aa. Yanlış söyledim ya. Yani survival oynayacağız dedim, yanlış söyledim de. Bir dakika ben şunları bir bırakayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, koyuyorum. Arkadaşlar bir tane istediğiniz, bir dakika ben şuraya bir yapayım. Arkadaşlar bir tane istediğiniz blok alıyorsunuz. Bu bütün sürümlerde oluyor. Bir tane ne biliyorum. Bir tane istediğiniz blok, ben demir blok tercih ettim. Bir tane bu. Bir tane de ray. Ray nerede? Ray. Bir tane de bu. Bak arkadaşlar üç üstte, sonra bir tane önüne üç, üçüncüsünün bu, sonra bu, bu, bu kadar. Ben böyle şekil vermeyeceğim. Sonra üç tane daha, sonra bir daha böyle. Altına bunu koyuyorsunuz. Bunu, bu benim tasarımım değil arkadaşlar. Başka bir tane kanaldan aldım ben bunu. Ay, başka bir kanaldan aldım işte. Böyle üçer üçerli hep koyuyorsunuz. Sonra üçüncünün üstüne koyuyorsunuz. Kırıyorsunuz ve duruyor. Tamam. Ben şimdi bunu bineceğim zaten. Bindim, bindim, bindim. Bu kadar. Sonra zıpladığımızda bu kadar. Sonra bir kere bir kere tıkladığımızda hop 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 kendi iniyor arkadaşlar zaten. Böyle kenarlarına şey koyup da şey koyup da yani ne iyi, durması için böyle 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 koyabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu videoya yüz like istiyorum. Bay bay.